Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir gameplay videosuyla karşınızdayız. Bugün görmüş olduğunuz gibi BR dereceli modundayız. Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız. Tekli girdim bu sefer, takımlı girmedim. Oyuna tekli girdiğim için oyundaki adamların kıyafetleri ve kuşanmış oldukları silah desenleri gözükmeyecek. Hepsi bot gibi gözükecek. Onun da bilgisini sizlere vereyim şimdiden. Evet, adamlar çoktan indi. Hemen şöyle acilinden bir silah bulmam lazım. Şuraya mine'ı kuralım. Adamın biri pompalı buldu bu arada. Sesini duydum yani. Evet, önümde biri var. Evet, direkt olarak kafasını aldık. Evet, adamın bir tanesi şu anda vurduğum iniyor bir yere. Evet, şu anda gözden kayboldu. Büyük ihtimal aşağıya inecektir. İndiği gibi tekrardan vuracağım kendisini.
Double kill.
Evet, kendisini tekrardan vurdum. Bana güzelinden 2 kill olmuş oldu. Gayet iyi. Bizi de vurdular. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şöyle tekrardan canlanma hakkımızı kullanarak inişimizi yapalım. Zaten oyuna yeni girdim. Yani henüz elim ısınık değil. O yüzden de birazcık refleksim düşük olduğundan vurdu beni. Evet, MP5 bulduk. Gayet iyi. Şuradan AK'yi çekelim. Eklentimizi de bulduk. <clears throat> AC80 tarzı bir şey bulursam daha güzel olur benim için. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz. 2000'e çok az kaldı. Umarım 2000'de oluruz. Videomuzu beğenerek de destekte bulunabilirsiniz. Evet, adamları gördüm. Önümdeler. Şu benim eski loot'a çökebilirsem. Evet, adamın birini gördüm.
Triple kill.
Evet, elinde makonu vardı. Hemen şöyle gardiyanı çekerek loot'un üstüne yatıyoruz. Yeleğim çok kötü. Kaskım da öyle.
Adamlar üst katta çatışıyor. Biz de şöyle yavaştan market tarafına geçelim. Kask alayım, yelek alayım, çip alayım. Loot'u birazcık düzgün biçimde ayarlarsam büyük ihtimal buradaki adamları rahatlıkla alırım. Şimdi yelek alalım, iğne alalım. Kask alalım. Kask koruması. 2 tane çip alayım. Şöyle bir tane CVD'ye çekelim. 400 liram kaldı. Bir tane soluk cihazı, tamir kitleri. Tekrar soluk cihazı alalım. Şöyle eklentilerimizi. Evet. Loot'um şu anda efsane oldu diyebilirim. Şöyle küçük bir gözden geçirelim. Termal atacağım. Onun yerine 2x alacağım. Hadi bakalım. Kim geliyorsa gelsin. Kolay gelsin hemşerim. Ya bak gidip de benim kilimi neden çalıyorsun sen? Sen şaka mısın dostum ya? E şimdi ben senin peşini bırakacağımı mı düşünüyorsun? Ben seni görmedim oraya girerken.
Quadra kill.
Yat bakayım aşağı sen. Şimdi sen benim kilimi neden çaldın? O kadar da vurdum ona ya. Neyse sağlık olsun. Evet, şuradaki yelek güçlendiricisini direkt olarak çekeceğiz. Rafael karakteri olduğu için de ağızlık taktığım halde keskin nişancı susturucu özelliği var tabii ki. Poçinok tarafına doğru inelim. Bakalım aşağılarda birileri var mı? Evet, araba geliyor. Dostum.
Dominating.
Sakin olun beyefendi. Sakin olun. Sizi de vuracağız. Tamam, sakin olun. Şu tamir kitini alırsam şöyle arabayla da birazcık yakınlaşırsam güzel olur.
Unstoppable.
Evet. Yani azıcık beklerseniz sizin de icabınıza bakarız demiştik. Şu beni işaretleyen adamın yanına bir geçelim. Bir selam çakalım bakalım kendisine. Şöyle yavaştan benden tarafa doğru geliyor gibi. Önümde mi acaba? Evet. Ayak sesini duydum.
Rampage.
Evet, kafasını aldık. Güzel. Bir daha kimseyi işaretlemezsin dostum. Ama ben işaretleyeceğim tabii ki. Şimdi şöyle birini işaretleyelim. Şöyle bir tane 4x alalım. Bakalım kimi işaretlemişiz. Adam Clock Tower tarafında. İyi. Yürüye yürüye gideriz yanına. Şuradaki tamir kitini de alalım. Adam da benden tarafa geliyor. Güzel, benim işime gelir. Sıkıntı yok yani, gel. Bu kadar hızlı geldiğine göre de büyük ihtimal araçla falan geliyor. Şöyle senden tarafa doğru bir zıplarsam çok tatlı olur.
Oo, kolay gelsin hemşerim.
Killing spree.
Siz bana pusu mu atıyorsunuz beyefendi? Maalesef yanlış pusu atıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle aşağıya doğru tekrar geçelim. Keselim etrafı. Evet, Clock Tower'a geldik. Herhangi bir ses falan yok. Marketten şöyle tekrar birini işaretleyelim. Hakkımız varsa. Evet, birini daha işaretledik. Hemen şöyle hızlı şekilde yanına geçelim. Direkt olarak kilimizi çekelim. Sonra tam gaz yola devam. Ya evin olduğu yerde ya da çitlerin arkasında. Hadi bakalım. Evet, burada bir yerde.
Killing spree.
Saklanmış oraya. Ya dereceli oyun olduğu için çok fazla korkuyorlar. Bir de tekli olunca tabii, bir de işaretleyen sağlam olunca mecburen saklanarak oynuyorlar. Bakalım tekrar işaretleyebilecek miyiz? Hakkımız var mı? Evet, maalesef hakkımız yok. Şundan alalım. Sinyal bozucu. Biri cephaneli kaçtı. Gözümün önünde. Gösterir misiniz beyefendi?
Killing spree.
Teşekkür ediyorum bu güzel kafa için. Şimdi üst kısımlara doğru yavaştan çıkalım. Önümde biri var. Adamın adı Pak Usman diye biri galiba. Yani oysa diye tahmin ediyorum. Çünkü biri kill aldı burada. Gördüm kendisini. Bu arada o adam ölebilir. Şöyle bir...
Killing spree.
Evet, adamın adını doğru görmüşüm de şuradaki beyefendi ne yapıyor diyecektim. Adam bildiğin tepeden atladı. Kendini öldürdü. Bedavadan kill boşa gitti. Neyse, şurada bir daha varmış. Şöyle roketlersem.
Killing spree.
Evet. Rafael karakterinin özelliği işte tekli maçlarda bu yüzden çok işe yarıyor. Güzel bir killi oyun oldu benim için. Kolaydı açıkçası ama artıyı biraz az verdi. 12 kill aldık. 3400 hasar verdik. Kolay ve akıcı bir oyundu. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarımızın devamı için takipte kalmayı ve abone olmayı mutlaka unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.